Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Akdeniz'de İtalya ve Kuzey Afrika'nın arasında bulunan Malta'nın başkenti Valletta'ya geldik. Arap ve İtalyan kültürüne ev sahipliği yapmış ve hatta koloni olarak yıllarca İngiliz idaresinde kalmış bu güzel ada ülkesini gelin birlikte gezelim. İlk olarak kahvaltı yapmak için Google üzerinde de çokça pozitif yorum almış olan meşhur Museum Cafe'ye geldik. Bize göre böreği andıran ve çok meşhur olan pastizziyi denemenizi öneririz. Malta mutfağında lezzetli ve birçok çeşidi olan sandviçler bulunmakta. Biz de birer tane denemeye karar verdik.
Yani bu da güzel, normal bir sandviç gibi ama şöyle biz sipariş verirken fiyatına göre verdik. beş euro tanesi. Ama biz küçük bir şey bekliyorduk. Yani koca ekmek geldi. Sadece iki tanesi beş euro. Bilseydik aslında birer tane söylerdik.
Kahvaltıdan sonra şehir merkezini gezmeye başladık. Merkezi gezerken özellikle İngiliz kolonisi olmasından dolayı birçok posta kutusu ve telefon kulübeleri gördük. Ülkenin iki tane resmi dili bulunmakta. Bir tanesi İtalyanca'yı andıran ve içerisinde Arapça sözcükler de bulunan Maltaca. Bir diğeri ise İngilizce.
Bu ülkede arabalar soldan değil sağdan kullanılmakta.
Şehirde birçok tarihi müze ve mekanlar bulunmakta. Bunlardan bir tanesi Malta Ulusal Kütüphanesi. Şehrin içerisinde İtalya'nın Sicilya bölgesini andıran birçok dar sokak mevcut.
Bu dar sokaklarda güzel kafeler ve restoranlar bulabilirsiniz.
Şehirde birçok tarihi kilise bulunmakta. Bunlardan bir tanesi bin sekiz yüz kırk dört yılında yapılmış olan Saint Paul's Katedrali. Valletta'nın karşısında Sliema bölgesi bulunmakta. Şehir içi otobüsü ile veya vapurla oraya geçebilirsiniz. Şehir içi otobüs Malta'da eğer günlük veya haftalık biletiniz yoksa kişi başı iki buçuk euro. Bu biletler iki saat geçerli. Valletta Sliema vapuru ise yine kişi başı iki buçuk euro. Her ikisinde de ödemeyi nakit veya temassız kart ile yapabilirsiniz. Sliema tarafı daha çok giyim mağazalarının ve meşhur yemek zincirlerinin bulunduğu yer. Sliema'nın daha ilerisinde Saint Julia bölgesi bulunmakta. Burası ise daha çok eğlence mekanlarının ve şık restoranların bulunduğu yer. Bunlardan bir tanesi bizim de gittiğimiz Jungle konsepti olan Rainforest Cafe. Bu videomuzda ilk olarak Malta'nın başkenti Valletta'yı sizlere tanıttık. Bir sonraki videomuzda Malta'nın tarihi Rabat, Mdina şehirlerini ve Gozo Adası'nı birlikte keşfedeceğiz. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.